Evet, bugün arkadaşlar benim dünyamda öyle bir şey var ki Far Lands'e geldim resmen, Far lands. Aynısı var orada. Ama bir tek bug oluşmuyor. Bir on yedi iki yüz bir sürümünde, telefon sürümündeyim. Ve Far Lands'teyim. Bir bug oluştu. sıfır nokta on beş nokta sıfır hesabına girdim. Serverda böyle bir yer oluştu. Bak göstereceğim bak. Şimdi ben böyle bir bende sadece şey var. Far lands gibi bir yer oluştu yani bildiğiniz. Evim falan her şeyim duruyor ama yerler bedrock falan olmuş hep. Çok değişik yani. Bugün formuna bakacağız. İnşallah vardır ya. Bakın bakın yerler bedrock oldu bildiğin. Bunu benim yapmam imkansız bence. Çank hatasında olmuş olmalı. Ve etrafında mini katlar var şimdi her tarafa. Ne oluyor oğlum ya, ne oluyor? Bakın etraf dağ gibi bir yer böyle, For, Far lands gibi bir yer. Fark ettiyseniz. Zaten fark edenler anlar. Şöyle gündüz yapalım zaten. Bak içinden de hiçbir şey olmuyor. Bakın buralar demir falan var, her şey var. Buradayım abicim, videodayım ben. Tamam, bunu yedim şimdiki taraflar herhalde. Burayı ben kazdım, sıkıntı yok. Şurayı ben kazdım. Kazmam vardı. Sonra kendi yaptığım server sonucunda sürümü değiştirdim. Ondan sonra böyle bir şey oluştu arkadaşlar. Şimdi her tarafı da oluştu. Böyle bir şey oluşması imkansız, imkansız. Ha, farklı dünyaya mı geldim, ne yaptım? Ben de ilk girdiğimde şaşırdım, direkt kayda geçeyim dedim. Galiba formuna geldim dedim. Burası, burası çölmüş arkadaşlar, ben bilmiyordum. Yani burası benim sunucum arkadaşlar. Sunucum demiştim işte. İşte anlayın ya. Bakın etrafım sırf dağ olmuş. Alışmış yani. Formaya geldik sanki ya. Ben bir araştırayım arkadaşlar. Biraz toplayayım, biraz geliyorum. Ben geliyorum.
Ben geliyorum. Ne elmas buldum arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar burada elmas var. Dört tane hem de. Aşağı dört tane elmas var. Lan burada ne var? Burası ne lan? Buraya birileri çıkmaya çalışmış. Hocam ben sunucuda değilim. İsterseniz göstereyim. Ama burada biri olduğuna o kadar eminim ki burada birilerinin geçtiğinden. Bak sesi duyuyor musunuz? Nasıl ses çıkıyor direkt? İçime ses çıkıyor. Ya ben hiçbir şey yapmadım diye. Oyunun kodlarıyla da oynamadım. Ama nasıl oluyor oğlum ya? Ama işte gene acıktım. Dışarıda şeyler var. Oğlum ne oluyor lan? H P. Ha. Önce burada forman var arkadaşlar. Yani ben far lands gelmiş olabilirim şu an. Ben öyle düşünüyorum. Buranın videosundan kalmaysa olabilir yani böyle bir şey. Neden olmasın? Ya işte Buranın da en son videosunda farklı boyutlar vardı ya. O farklı boyutların farklı farklı bir hesaptan gelmiş olabilir. Ben ses biliyorum hemen. Bakın. Etrafa bakın. Buradan çıkış yok belli ki. Ha, forman görürse nane yeriz. Yani nane yeriz forman görürsek. Çıkarım oyundan büyük ihtimal. Ben çalışırım yani. Arkadaşlar burada formaya görürsem çıkmaya çalışırım oyundan. Haberiniz olsun. Ben burada hiç mod yüklemedim. İnanmazsanız gösteririm. Mod yok bende zaten. Aktif değil. İsterseniz çıkıp da gösteririm. İnanmazsanız. Hayır yaparım zaten. Yüklemeye çalıştım ama başarısız oldum. Zaten.
Bakın buradan çıkış yokmuş gibi sanki ya. Dağlar olmuş bildiğiniz. Çok değişik bir şey değil mi ya? Şaka gibi. Şaka gibi ya. Ben Far lands'a gelmişim. Burada hala diyorsunuz ki. Yok video çalıyorsun, yok bilmem ne yapıyorsun diye. Arkadaşlar modum yok, isterseniz göstereyim şimdiden. Dur göstereceğim hatta. Şöyle açalım. Kopyası oldu, ne yapmıyor? altı yüz altmış altı şeyine girdim bile. Nasıl oluyor anlamıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi her tarafı Bedrock'un üzerinde Bedrock olması gerekiyor. Çimen olması gerekiyor oranın. Benim kaldıktan, benim bulduktan sonra alacağım. Şimdi işleme girilmiyor. Deneyeyim isterseniz. İşleme girilmiyor bakın. Girmeye çalışıyorum, hiçbir şekilde giremiyorum. Sıkıntı orada. Bakın Far Lands'e gelmiş gibi hissediyorum şu an. İçinde öyle geçiyor. Ama